Gel. Kuşburnu gel abi, abi sen de gel. Gel bakayım hemşerim. Gel kuşburnu satayım gel. Derdi derman şifa kuşburnu. Gel kardeşim bizim göz. Tezgahtan gelme buraya gel. Kuşburnu satalım gel sene. Gel. Hanımefendi kuşburnu getirdik buyurun bayan. Hanımefendi. Buyurun. Allah Cenab-ı Allah neler veriyor insan insanı gördün mü ülkemizde bir bakın. Bunu çekirdeğinden çıkaracaksın. Bak çıkarmaya gerek yok. Dişin eziliyor zaten bu. Bak. Capur zupur şey, dişini eziyor bu kardeşim. Burnu mükemmel bir şekilde C vitamini var. Çok acayip bir C vitamini var. Bunun hem çay içilir hem de reçeli yapılır. Kuşburnuyu mesela kuşburnu ağacını yabani ağaç diye mesela odun edip kesmeyeceğiz. Bunu üşüdüğümüz zaman yakmayacağız buna. Daima yetiştirici olacağız, yetiştirici olacağız. Ormanı sev, orman seni sevsin ve ormanın ağaçlarından faydalansın diye bir söz vardır. Şimdi kuşburnunun insan bedeni tam dokuz on çeşit faydası var arkadaşlar. Bir, kusma ve mide bulantısına iyi geliyor. Kalp kaslarını güçlendiriyor. Sonra yani kalp ve göz damarlarını açıyor. Yani bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ee, idrar söktürücü özelliği var. Mükemmel bir şekilde anlatmayla bitmez bunun sevgisi ve yemesi. Bunu internetten giren güzel geliyor kuşburnu var mı diye deli deli arıyor. Delilerce arıyor. Bunun yaz kış faydası var. Bu zaten kışın şimdi son mevsim artık bitiyor. Bitmek üzere. Ta baharın bir hazırlık yapar. Bu küçük küçük çiçekler açar. Sık sık çiçeği açar bunun. Ve ondan sonra bir domurcu olursun. Ve güz döneminde erer bu. Tabii canım ben burada kendim toplayayım. Dağlan içerisinden toplakan iki günü üç günü yövmiye olarak hesap ediyorum. Bakıyorum yövmiyeyi an çıkarıyor zaten bu. An çıkarıyor. Ellem de yırtılıyor böyle toplakan. Hem yiyorsun hem topluyorsun. Pazarda elli lira ama aktarlarda aktarda aktardan gelin geçsem yüz lira. Pazarda elli lira. iki kilo elli bin lira geliyor yövmiye.
Bu nereden, nerede, nasıl o faydası oluyor bunun?
He. Arkadaşım bunun faydası insan da insan bedenindeki bütün dokuz çeşit on çeşit. Bak bunu yenge mi sevecek evde? Alırsın.
Tamam, be- beğendim, alabiliriz yani.
He. He, alabilirsin değil mi?
Yani
Giderir, kalbi, kalp kaslarını güçlendirir, kabızlığı giderir. Efendim göz ve kalp damarı açar, açar da açar.
ha, güzel.
Aynen. Yenge sen de gel. Gel bakayım seni kuşburnu vereyim. Gel bakayım kuşburnu. Bunun adı kuşburnu. Arkadaşlar bunun ağacını daima yetiştireceğiz.
Kuşburnu, kuşburnu güzelmiş.
Zarar vermeyeceğiz. He, çok güzel. Bir kilo verelim tamam. Bundan bir kilo vereceksin. Tamam iyi.
Böyle güzel görünüyor, tam ermiş.
Tamam güzel. He çok güzel. Mükemmel bir mükemmel bir arkadaşım ya.
Kurum, kurumuş.
Bunu sen, sen hepsini veriyorum ben sana. Bir kilo, bir, bir, bir kilo sekiz yüz gram. Tamam.
Tamam oldu.
Oldu. Oldu. Hepsini veriyorum. Tamam kardeşim. Ver bakalım. Poşeti bağlayacağız. Bu senin al.
Kuşburnu her türlü derde ve insana faydalı özelliklerinden dolayı aldık. Onun için evde kaynataraktan içeceğiz. Vücudumuza yararlı olduğu için.
Çünkü her türlü hastalık doktora gitmeyle olmuyor. Böyle şeylerle organik dağda yetişen meyvelerle içilerekten de eski gelenekleri sürdürmemiz gereklidir. Onun için böyle dağda yetişen meyveleri içmekte yarar görüyorum. Pandemiden sonra böyle e, dağda yetişen, organik yetişen meyvelerin daha da insan vücudunda faydaları görüldüğünden insanlar böyle dağda yetişen, e, kendi yetişen dağ meyvelerine yönelmesi iyi olur bence.
Dedi, köyden yayladan geldi bu, gel. Sen de gel hemşerim. Git gam keder komaz bu insan bedeni, gel bakayım. Kuşburnu. Yenge sen de gel gel. Kuşburnu satıyoruz yenge gel.